Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte hmm, Skywars oynayacağız. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hadi o zaman videomuza geçelim.
Топлю за ней за полосою полоса. Я видел во сне ее глаза, ее голос в голове находит шазам. Я в поту топлю за ней, не в силах дать по тормозам.
Evet arkadaşlar, geçtik elimize. Şimdi e... oha! Chucky abi. Foto abi. Lan Hazreti Chucky geldi. Bu arada Hazreti Chucky'nin takı yoktu. Arkadaşlar alındı. Aa, dur lan. Abi ben de bir de odayım. Aa, abi video mu? Abi video mu? İnşallah videodur ya. Abi. Abi. Abi video mu yazdım. Ya aynı mesajı nasıl tüküreyim internet? Şansa bak lan, Hazreti Chucky geldi ya. Foto isteyeceğim. Şansıma bak lan. Hazreti Chucky geldi ya. Arkadaşlar YouTuber var şu an. Ama abi video mu? Hayır, ben o fotoyu çektireceğim, öldürme. Hazreti Chucky gelmiş. Öldürme öldürme, döverim. Allah belanı. Ben kaçıyorum abi, ben kaçıyorum. Ben Beyze kaçıyorum. Hop şöyle yürü canım sen. Hayır olamaz ya. Aha Hazreti Chucky lan. Arkadaşlar bu bakın. Hazreti Chucky. Hazreti Army diyor. Lan herhalde Rauf da var. Bu olamaz Rauf. May. Kesin bu lan Rauf. Net bu. Rauf mu lan bu? İnşallah videodur. Nota yok ya. Oğlum. Hazreti Chucky. Abi. Aha. Abi abi aha burada. M V I P Plus. Bakın Hazreti Army zaten. Gördünüz. Hadi bakayım hadi. Hadi ya, öldürürsün. Helal be. Helal be. Hadi hadi hızlıca bir daha bir daha bir daha. İnşallah bir daha gelir. Hadi be. Arkadaşlar. Bir daha girdik.
Hı, senin kafana. Hı, senin kafana. Evet arkadaşlar, videomuz da burada sona erdi. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Bay bay. Bay bay. Ee, oğlum bay bay işte.